İyi akşam. İyi akşamlar. İyi akşam. İyi akşamlar.
Evet, yayın başladı mı arkadaşlar? Başlamış. Sesimizde bir sıkıntı var mı bakalım.
İyi akşamlar. İyi
Tamam. Yok. Arkadaşlar şeyi yapıyordum da. Tamam, da atalım. Şimdi Arçelik'in hedef fiyatları geldi. Onları atıyordum. YouTube'a attım. Instagram'a da attım. Evet, güzel. Şimdi hemen bir ekran paylaşalım önce, değil mi? Unutmayalım. Sonra unutuyoruz. Çok uzun bir yayın yapmayacağız. Maç sonrası kısa bir yayın yapayım dedim. Bir bakalım şöyle. Evet, henüz buraya gelmemiş ekran. Paylaşalım, değil mi? Şunun sesini kısayım. Ekran paylaşımını görelim. Tam ekran gelmiş. Tamam, okeydir. Ee, ekran geldi. Evet, şimdi bu tarafa bakabilirim. Tamamdır. Şurada yalnız bir şey yapacağız. Şurada bir ayarlama yapalım. Canlı yayın başlattı. Evet, tamamdır. Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok uzun tutmayacağım yayını. Ee, dediğim gibi günü bir değerlendirelim. Zaten gün de kısaydı biliyorsunuz. Yarın zaten tatil. Ee, dolayısıyla şimdiden yayının başında e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Ee, ve şehitlerimizi, gazilerimizi tekrar rahmet ve minnetle anıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün bugün e, yarım günlük bir seans vardı. Zaten çok bir şey beklemiyorduk bugünden ama endeks bir şekilde artıda kapattı ve bugün itibariyle ilk al sinyali geldi. E, hatırlarsanız e, ne demiştik pazar günü? sekiz bin hatırlayın, sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz geçildiğinde ilk al sinyali gelecek. Diğer al sinyali dokuz bin yüz otuz birde burada demiştik ve bu dokuz bin yüz altıdaki mihenk taşını da anlatmıştım size. Sonraki mihenk taşının da işte dokuz bin üç yüz yetmiş üçte olduğunu söylemiştim. Burada hatta dolar bazlı da bir hesap yapmıştık. Ee, bu hesaba göre de işte yine oralar, değil mi, bizim için önemliydi. dokuz bin üç yüz elli civarları önemli olacağını söylemiştik. Şu anda bakın net bir şekilde tepki veriyoruz burada. Zaten bu iki tane çizgi geride kaldı. Ee, zaten e, daha önce de söylediğim gibi ben e, Kasım'la birlikte özellikle Kasım'ın ikinci haftasında bir yükseliş bekliyorum demiştim. Ve e, bakın ta buradayken, Temmuz'dayken değil mi? Bu çizgileri çektiğimizde e, şunu demiştik. Buradan sonra ancak bir yükseliş olabilir. Buraya kadar bir yükseliş beklemiyorum demiştim. Bu tabii bu kadar da beklemiyorduk ama tamamen bir düşüş trendi oldu. Daha şimdi düşüş trendi falan e, sona ermiş değil. İşte ancak dokuz bin üç yüz elli geçilirse sona erecek. Ama e, ciddi anlamda şu iki çizgi arası değil mi? Dikey atıyoruz ya biz çizgileri. Nasıl burada yükseldiyse burada da düştü. İnşallah burada da bir e, yükseliş trendinin başlayacağını e, umut ediyorum. E, burası şöyle bir baktığımızda da resmen bir e, Elliott dalga prensibine dönüşmüş. E, ölçmedim ama muhtemelen öyle bir şeydir e, diye düşünüyorum. E, umarım buradan da inşallah kalkışımızı artık yaparız diye umut ediyorum. Şimdi e, bugün gram altın tarafı sakin geçirdi günü. E, aynı şekilde gördüğünüz gibi e, şey de sakin geçirdi. Bugün ne? Bugün pazartesi ya, değil mi? Aynen pazartesi. Evet. Global tarafta da sakin bir altın tarafı geçirdi. E, gümüş tarafı da aynı şekilde öyle olunca hepsi geçir, bu şekilde sakin geçirdi. Ama bu arada işte o bahsettiğim, değil mi? Size attığım, hatta cumartesi günü atmıştım e, burada. Bu Bitcoin tarafında ciddi bir yükseliş trendi başladı. Bakın bu yetmiş bin yetmiş dört yeni bir yükseliş trendi başlar dediğimiz olay şu anda gerçekleşmiş bulunmakta. altmış sekiz binin üstüne şu anda attı. Tabii bu haftalıktan bahsediyorum burada. Daha haftalığın üstüne atamadı. Bakın oraya doğru geliyor. Ama günlükte de şuydu. E, günlükte de altmış yedi altı yüz üzerinde kalmalıydı. Ve günlükte bugün itibariyle altmış sekiz dört yüz geçildiğinde yukarı yönlü bir hareket oluştu. Artık önü tamamen açık ve yetmiş binden sonra haftalıkta da artık tamamen bir yükseliş trendine girmiş olacak. O yönden e, kripto tarafındakiler dikkat etsin. Bakın bütün e, yükselenler, şunlar bunlar hepsi kırıldı. E, şu anda bir hareket geliyor. Ethereum zayıf kaldı hala. iki bin altı yüzün üstüne geçemedi ama e, Bitcoin tarafı oldukça güzel bir şekilde hareketin devam ediyor. Hızlıca ağır abilerimize bakalım. Ağır abilerimiz Aselsan altmış üzerinde sıkıntı yok. E, Tüpraş evet tekrar yüz elliye geldi. yüz elli üstünü toparlamaya başlayacak. Güzel. Şişe kırkın üstüne atmaya çalışıyor. Orada toparlayacak. kırk dörtten sonra trende girecek. Türk Hava Yolları bugün aşağı yukarı hareketleri yaptı ama iki yüz yetmiş beş üstünde tamamen olumlu. iki yüz seksen iki geçildikten sonra üç yüz hareketi başlayacak. Ereğli kırk yedide tutundu. Gördüğünüz gibi ellinin üstüne atmaya çalışıyor. elliden sonra tamamen olumluya dönecek. Bunlar daha önce de söylediğimiz e, malum e, seviyeler arkadaşlar. Evet Vedat Hocam, Orhan Hocam, Gökçe Hanım selam, Hakan Onur Hocam selamlar.
Eyüp Hoca yok mu Eyüp Hoca? Eyüp Hoca yok. <laughs> Eyüp Hoca kaçtı. Yenilince kaçtı adam. <laughs> Çok iyi ya. Ee, evet arkadaşlar şimdi şöyle hemen yükselenlere ve düşenlere bakayım ki ben sonra unutuyorum onu biliyorsunuz. Unutmadan. Evet, Gemtaş dokuz buçuk kırılmış. Artık sıkıntılı bir yere girmiş. Dikkat, dikkat. Sanfm olmaz demiştik. Tabanı yemiş neredeyse. Burada şuraya doğru bir gelecek yirmi dokuza. Yani otuz zaten kesin demiştik ya, değil mi? Buradayken otuz dörtteyken otuz zaten kesin demiştik. Ama duramazsa tabii bu yirmi yedi yirmi sekizleri görür. Pıcılt bugün evet çok sert bir satış yemiş bakın. Burada yirmi birin üzerinde duramaması tekrardan aşağı doğru gelmiş. on dokuz kırılmadığı sürece hala olumlu tavrını sürdürür. Eyhol dikkat sekiz kırılmamalı ki burada bunu da söylemiştik hatırlarsanız. Burada bir oturması lazım bu grafiğin diye. İşte ondan kaynaklanıyor. Oyayo evet bir tepki vermişti ama tekrar o tepkinin devamı gelmedi. Arçelik şu an sıkıntılı. Ee, bununla ilgili hedef fiyatları biraz önce yayından önce hem YouTube Shorts'a hem de e, Instagram borsa nokta mühendis hesabını attım. Oradan izlersiniz arkadaşlar. İşbey'i geçiyorum. Bahkeme, evet Bahkeme sıkıntılı. Bahadır Kimya dibin dibine doğru gidiyor maalesef. Umarım kırkta durabilir. Senkron evet e, burada elli iki kırılmadan tepki vermeli. Ekser bakın üç yetmiş beş kırılmış. dördün üstüne geçmeden Ekser'de hareket olmaz. I S dokuz kırılmadan dokuz buçuğun üstüne atmalı. Ekos evet yirmi altı kırılmamalı. Kaplamin bir sıkıntısı yok. Bakın Kaplamin düşmüş ama ben bir sıkıntı görmüyorum. Sıkıntı yüz seksen kırılırsa oluşur ama yüz doksan geçilirse de tekrar iki yüzü dener. Kaplamin de fena değil yani şu an. Ee, evet yirmi dört buçuk kırılmamalı. İ C G S'de Ekiz'de altmış üstü ben olumluyum. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Ersu'da da biliyorsunuz yirmi üstü olumluydum. Geçemedi. Geçti, devam edemedi. A H E S, A H E S'te on sekiz kırılırsa arkadaşlar tekrar on yedi buçuklar hatta on yediler gelir. Dikkat. Bakap şu an bir sıkıntısı yok bence. Onu söyleyeyim. otuz altı üstünde ben olumluyum. otuz sekiz geçilirse artık kırk üstüne atacaktır diye düşünüyorum. Kuzeyburu normal seksen üstünde güçlenecek. E, şu an bir sıkıntısı yok. E, yetmiş altı kırılmadığı sürece yola devam edecektir. Koton tarafı evet bu da diplerde olan bir kağıt değil mi? Halka arzdan sonra bakın diplerde gezen bir kağıt. on yedi üstünde durabilmeli. E, şunu unutmayın. Kağıt on dokuzu geçmeden hiçbir hareket yapamaz burada. Asıl hareket bakın yirmi birden sonra gelecek. Ama burada bir daha kırılırsa o zaman bence on altıda duramaz diye düşünüyorum. Onun için yukarı yönlü hareketini devam etmeli. Bir de yükselenlere bakalım.
Peki. Bunun ne olduğunu anlamadım. Ege'ye bakalım. Evet, Ege'nin daha önce de konuştuğumuz gibi on bin üstünde olumluyum demiştim. on binin üstüne attıktan sonra ne yaptı? Şovunu yaptı. Güzel, gayet iyi. Bununla ilgili bir açıklama da vardı. Ee, paylaştım. Europower daha önce hep sordunuz bana yayınlarda, doğru mu? Bu yayınlarda hep sordunuz bana arkadaşlar Europower'ı. Ee, ben de size hep şeyi söyledim. Bir dakika arkadaşlar. Exxon'a bakacağım hocam. Europower'a sorduğunuzda hep şunu söyledim. Buradan kalkışı normal olmaz. Tavanlarla kalkar. İşte tavan tavan gidiyor. Yani tavan tavan gitmiyor ama yüzde yedi, yüzde sekiz ardından tavan işte böyle gidiyor. Kalkışı sert oldu. Ee, bakalım kırk üstüne atacak mı, etmeyecek göreceğiz. Edit çok başarılı bir dönüş hareketi yaptı otuz altıdan sonra. kırk üstü tamamen olumlu. Güzel. F M I Z P bakın üç yüz üzerinde tamamen olumlu. Alcatel kalkmaya çalışıyor bakın şu anda. yüz on beş kırılmazsa hareketi devam eder. Banvit çok başarılı hareket, kesinlikle takip edilmeli. Bakın Banvit üç yüz yetmiş üstünde tamamen olumluya döndü. on R Y T, evet geçenlerde sormuştunuz bakın. Ne demiştik? yetmiş sekiz kırılınca dedik. Kırıldı gidiyor şu anda seksen altıya doğru, güzel. seksen üstü tamamen olumlu. Obez, obez bilgisayar. Evet, burada da otuz iki üstü tamamen olumluyuz. Şu an trende girmiş. Formet'e bir hareket daha yapmaya çalışıyor. Bakın Formet'e güzel. beş üstüne atabilirse yeni bir hareket daha başlatır. Onu söyleyeyim. İzenerji dipten kalkış gördüğünüz gibi. yirmi bir üstü şu anda olumlu. on yedi üstü durdu olumlu. Hedefi kaç? on dokuz şu anda. Bakalım gidebilecek mi? S O T S N kalkış yapmaya çalışıyor ama yüz yirmi geçilmeden olmaz. Karsu Tekstil otuzdan sonra tamamen olumluya döner. Ee, zamanında çok incelediğimiz kağıtlardan. E, Vakfe'ne bakın burada konuşmuştuk. bir elli üç geçilirken değil mi? Bu bir altmış ve bir altmış yedi fiyatlarını vermiştik o zaman için. Hatta bir altmış dört, bir yetmiş üçmüş. Tam bir yetmiş üçte durmuş. Hedef artık bir seksen üç, sonra iki, ikiden sonra şov yapar. Konya, evet Konya artık yedi binin üstüne atmış, trende girmiş. Hedef yedi bin beş yüz, sekiz bin üç yüz ama yedi bin kırılmamalı. Özyaşar, evet Özyaşar bir gitti geldi bir şeyler yaptı. otuzun üstünde olumluyum Özyaşar'da, otuzun altında olumsuzum, onu söyleyeyim. Ama trende girmek üzere. Gesan güzel. Bakın Gesan'ın çok güzel bir hareketi var burada. bir kırk yedi hareketi tekrar deneyebilir. Kırarsa buradan sonra düzelecek. C V Enerji bakın toparladı değil mi? yüz ellilerde toparladı artık. Kağıt ne yapmaya çalışıyor şimdi? iki yüzün üstüne atmaya çalışacak. iki yüzün üzerinde tamamen toparlanmış bir C V Enerji'yi göreceğiz.
Kredi Factoring altının üstünde olumlu olacak. Şu anda olumlu. Yani trende girmiş, güzel. Ama altının üstünde daha e, güçlü olacak ve hedef yedi ve yedi buçuk olmak üzere buraya doğru gidecek inşallah diyelim. P S D T C çok güzel olmuş. Bu hafta takip edilmeli. yüz yirmide tutunamazsa yüz on altıya geri gelir. Ama tutunursa yüz yirminin üzerinde, bakın hedeflerini söylüyorum direkt. İlk hedef yüz yirmi beş, ardından bakın yüz yirmi dokuz, sonra yüz otuz üç arkadaşlar. Ve şu anda trende girmiş, takip edilmeli. Güzel bir kağıt olmuş. Maşallah diyelim. Evet, umarım devamı da gelir. Evet, şimdi YouTube tarafına bir bakalım. Bir Exxon vardı şeyde, Twitter'da. Evet, iyi bayramlar. Ulufa'ya bakacağım. Tav Astor bakacağım. Ulufa, Tav, Astor. Eyvallah Orhan Hocam. İyi bayramlar. Astor'a bakacağım. Tav bakacağım dedim. Kozal hareket. Kozal hareket. Europower'a baktık. Okey, şuradan başlayalım. Exxon'dan başlayalım. Evet, Exxon e, maalesef altının üstüne geçtiğinde sadece düşüşü durduracak. Düşüş devam ediyor. E, bugünkü artı önemli değil. altı buçuktan sonra trende girecek. Asıl yediden sonra toparlamış olacak kağıt. Yolu uzun. Ulfa bakın çok güzel bir kalkış yapmış. on üç üstü tamamen olumluydu. on üç üstü tamamen iyi. Hedef şu anda on dört. on dörtten sonra şovunu başlatır. Onu söyleyeyim. Tav evet dipte, bakın dipte şu an hiçbir şey yapmıyor. Kağıt şu anda. Bir de sert hareket eden bir kağıt bakın. Daha önceki formasyon hedefi de bakın ta dört yüzlerde. Kağıt iki yüz yirmilerde, yüzüne bakan yok. iki yüz yirmi üstünde şu anda olumluyuz ama iki yüz otuz geçilmeden alımlar yoğunlaşmaz. iki yüz otuz yediden sonra trende girecek. Oraya dikkat. Evet, Astor toparladı. Bunu da konuşmuştuk Astor tarafında, değil mi? Ee, özellikle bu yetmiş geçilimi demiştik. yetmiş geçildikten sonra bakın kağıt seksene geldi. Artık Astor'daki yeni hikaye seksenden sonra başlayacak. Tabii burada benim çizdiğim düşerken hatırlıyorsunuz, burada çizmiştik. yüz on üç olayı var. Burası artık bir hedef. yüz on üçe gelir gelmez onu bilmiyorum ama asıl hikaye yüz on üçten sonra başlıyor. Tabii oraya geldiğinde bile büyük bir hikaye olur şu an itibariyle maalesef. Çünkü çok düştü. Koza, evet Koza maalesef yirmi üstünde duruyor. Şu an olumluyuz yirmi üstünde. yirmi bir buçuk ve yirmi iki geçildiğinde trend Bakın burada hareket yapması lazım. Önce yetmiş beşi geçmesi lazım. Geçilmeden kağıt çiz unutmayın. yetmişin üstü nispeten olumluyuz arkadaşlar. Evet. Borusan'ı merak ettim. Bakayım. Borusan ben de merak ettim. Ofisiyem. Kuzey Boru. Kuzey Boru'yu daha dün bakmıştık sanki ya. Evet. Borusan evet dört yüz elli üstünde olumluyum ben. Ama asıl hareket beş yüzden sonra başlayacak, unutmayın. Daha önce beş yüzden sonra başladı o hareket. altı yüze gitti. Ee, şu an buralarda tutunuyor. Ee, yani dört yüz elli kırılmadığı sürece hareketinin devam etme potansiyeli var. Ama asıl hareket beş yüzden sonra başlayıp beş yüz yirmi beş beş yüz elliye gidecek. İnşallah onu da görürüz. Evet, Ofisiyem hala diplerde, dibin dibine gelmişti. Hala devam ediyor o hareket. Maalesef e, yani burada Ofisiyem tarafında arkadaşlar pek olumlu bir hareket yok. otuz beşin üstünde durması şimdilik iyi. Şimdilik iyi. Ama otuz sekiz geçirmeden, hele kırkın üstüne atmadan yukarı yönlü hareket olmaz. Asıl hareket elliden sonra gelecek. Daha çok yolu var. Kuzey Boru'da da bakın burada çizdiğim benim yüz dört buçuk var. yüz dört buçuk kırılınca bakın kağıt altmış yedi lira oldu. altmış beş lira oldu. Ee, şu anda toparlamaya çalışıyor. Trende girdi. Trende girdi ama şöyle bir durum var. yetmiş beş kırılmamalı asla. Asıl hareketin olduğu yer bakın doksandan sonra olacak. Asıl harekette yüz beşten sonra başlayacak. Bakalım göreceğiz. Nasıl olacak? Burada tabii Fibolar mibolar da hep yalan olmuş. Dibin dibine gelmiş. Ee, bakalım göreceğiz. Bunu da bakalım öyle mi olacak? Nasıl olacak? Onu da bakıyor olacağız. Evet. Kuzey Boru'yu da yaptığımıza göre Zedur bakalım. Jones'e bakalım. Evet, Zedur tarafı. Evet, şu anda Zedur sekizin üstüne çıkmadan bir hareket yapamaz arkadaşlar. Ee, yedi buçuk kırılırsa sıkıntı olur. Onu söyleyeyim. Ee, sekizin üstünde özellikle sekiz otuz altı bakın. Değil mi? Çok önemli. sekiz otuz altı Efe Trend. Trende gireceği yer ve on liraya doğru hareket edeceği yer. Ama asıl hareket nereden? Nerede olacak? on ikiden sonra olacak ki hani bu istediğiniz hareketler. Ama oraya daha çok var.
Buralarda tutunması önemli. Johnson de öyle. Bakın burada Johnson iki elli kırılırsa artık nereden döner diye bakarız. Falları açmaya başlarız. Dolayısıyla Johnson'ın burada mutlaka üçün üstüne atması gerekiyor arkadaşlar. üçün üstüne atmadan bu kağıtta bir hareket olmaz. Maalesef. Ee, iki buçuk kırılırsa daha aşağıları da var. Yani burada daha önce gördüğü iki yirmi ikiler falan var. Ee, ama enerji tarafları inşallah hepsi bir toparlar. Yukarı yönlü bir hareket yapar. Bor Şeker Davi. Dagi'ye bakalım. Edip bakıyorum. Bayrak bakıyorum. Edat'a bakıyorum. Tamam, Borsa E K'ya bakalım bir. Evet, Borsa E K tarafında bakın yirmi üç buçuk geçildiğinde trend oluşacak. Nereye gidecek? Hedef yirmi yedi ve ardından otuz bir olacak. Oradan da otuz dörtler, otuz sekizler ama daha çok erken oralar için. yirmi ikinin üzerinde şu an durmalı. yirmi iki asla kırılmamalı. Bakın ilk, ilk hedefler yirmi iki yetmiş, yirmi üç buçuk ama yirmi üç buçuk geçilmeden yukarı yönlü bir hareketin maalesef imkanı yok. Evet, Dagi güzel hareketler yaptı burada. Yine yapmaya çalışıyor bakın. Bence Dagi bakın burada on bir elli yedi var. on bir buçuk üzerinde tamamen olumlu. Hatta on bir kırk değil mi? Devam destek aldığı bir yer olmuş. Yani bunun üstünde ben tamamen olumluyum. Eğer ki burada, eğer ki burada bugünkü yaptığı gibi on ikinin üstüne gider, şey dün yaptığı gibi on ikinin üstüne gider ve orada kalırsa burada yeni bir hareket başlar. Ve sert de hareket ediyor kağıt, görüyorsunuz. Ee, kağıt gitmek istiyor şu anda. Ee, on bir kırılmadığı sürece ben bir sorun olacağını düşünmüyorum Dagi'de. Edip bakın dönmeye çalışıyor ama yirminin üstüne atmadan Edip de hareket gelme şansı yok. Önce yirminin üstüne atacak. Burada da on dokuz artık kırılmadı, kırılmamalı. yirminin üstüne atıp yirmi iki buçuk ardından yirmi beşe gitmeli. Bayrak, evet bayrak, bayrakta zaman çok lazım. Çok zaman lazım bayrağa. Ee, maalesef burada bir operasyon olduğu için bunda sıkıntı var. Artık on sekiz kırılmamalı ama yirmi bir geçilmeden yukarı yönlü bir hareket beklemeyin, gelmez. Ama on sekiz kırılırsa daha altlar var. Daha altlara gelir, onu söyleyeyim. Öncelikle bir yirminin geçilmesi şart. E-Data bak bu da öyle. Çok deli şekilde verdiler bunu. on dört şu an kırılmamalı ama on beş buçuk geçilmeden yukarı yönlü bir hareket olmaz. on beş buçuk geçildiğinde hedef on dokuz. Sonrasında artık yirminin üstüne atıp yirmi iki buçuğa gitmeye çalışacak kağıt. Ama şu anda tamamen düşüş trendi, hiç al sinyali bile yok. Onu söyleyeyim. Ee, ancak on beş geçildikten sonra top. Değil mi hocam, ne yapıyorsun ya?
Yok öyle birer tane birer tane öyle bütün portföyü baktırmaya çalışmayın bana. Öyle olmaz arkadaşlar. O zaman ben bunu şey yapamam. Duruk yeni bir kağıt. Onu çok bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ee, birkaç tane daha kağıt bakalım. Ondan sonra ben gideyim maç yorumlarına bakayım. Tamam, çünkü yarın kapalı borsamız. Yarın akşam nasipse yarın akşam eğitim var. Ee, eğitim olacağı için geç açarız ya da hiç açmayız mı bilmiyorum. Yarın akşam haberleşiriz. Evet. Neyse, yarın eğitim var. Onu söyleyeyim. Eğitim grubunun da haberi olsun. Ee, tekrardan hazır konusu da geçmişken e, şu eğitime dikkat arkadaşlar. Kontenjan dolar, dolarsa alma durumum olmayacak. Onu söylüyorum. Ee, şu an üçte biri doldu zaten. Ee, daha var. Ta Aralık'ta ama şimdi ödeme erken kayıt indiriminden yararlanırsınız. Ee, bir tane strateji bakın burada kurmuş olacağız arkadaşlar. Herkes kendi setini ve stratejisini oluşturacak. Kendi al-sat stratejisi ve indikatörleri hazırlanmış olacak. Buna dikkat. Böyle bir sistem arkadaşlar, kişiye özel bir sistem bu. Herkesin kendi sistemi olacak. Kendi indikatörleri olacak. Bunu unutmayın. Ee, yarın öbür gün bakın yarın öbür gün burada bir kalkış olur. Tamam mı? Endeksimiz kalkar buradan. Göstereyim onu da. Endeksimiz ki kalksın artık. Değil mi? Endeksimiz buradan bir kalkış yapar. Bir gider endeks on iki binin üstüne on üç bine. Ondan sonra hisseler de çatır çatır ardından gelir. Nerede alacaktım, nerede satacaktım diye. Değil mi? Kendi kendinize sorarsınız. Onun için bunun sistemini şimdiden kurmak lazım. Bakın tabii biz bunu Aralık'ta kuracağız ama e, o günde hazır olması lazım. Yani bütün şeylerinizi, testlerinizi yapmış olmanız lazım o güne kadar. Değil mi? O gün biz size sistemi kuracağız. Artık sistem sizin istediğiniz platformda kullanabileceksiniz. Ee, ona göre e, bu eğitim bence çok önemli. Böyle bir eğitim de verilmedi. Kişiye özel bir eğitim. Kendi indikatörünüzle, kendi stratejinizi oluşturmanız verilmedi. Onun için bakın kaçırmayın. Çok pişman olursunuz. Ben bir daha sanırım yapacağımı düşünmüyorum bu eğitimi. Ee, onu da söylemiş olayım. Evet, son iki üç tane hisseyi de bakıp günümüzü kapatalım. Ekgeyo, Ersun Hocam selamlar. Kıbrıs'a çok selam. Ekgeyo'ya bakmamıştık. Bakalım.
Alfas bakayım. Geçen de çok sorulmuştu. Tarkim ne yaptı ya? Doğru diyorsun. Bir Tarkim bakalım. Hadi bir de Yapı Kredi bakalım bu taraftan. Tamam, yeterli. Ee, Ek G O onun üstünde ben olumluyum. Ek G O'da bir sıkıntı yok. Ee, yani bu G O'ların da zamanı gelecek gibi gözüküyor. on bir geçildikten sonra tamamen olumlu olacak. on ikiden sonra tekrar şovunu yapar. Alfas evet e, hareketlendi. ellinin üstüne de attı. Ama elli beş geçilmeden o trendi yakalayamayacak. altmış altmış beş ilk hedefleri. Tabii öyle bir yerden geliyor ki Alfas, değil mi? Yani bakın burası seksen beş geçilmeden o istediğimiz hareketler olmayacak. Ama seksen beşe gelse de yüzde elli yapmış olacak kağıt. Öyle de bir durum. yüzde elliden fazla yapmış olacak. Ee, artık burada enerji tarafında ne alırsan gider olayı değil arkadaşlar. Enerji tarafında da doğru kağıtları seçerseniz enerji rallisi geldiğinde o kağıtlar gider. Sonra dersiniz ki hocam bütün kağıtlar gitti, benim kağıt gitmedi. Değil mi? Bunu diyeceksiniz çünkü. Ona göre enerji hisselerinizi yeni alım yapacaksanız ona göre seçin arkadaşlar. Sonra neden gitmiyor benim enerji hissesi diye sormayın hiç. Ee, Tarkim dört yüz üstünde şu an düşüşü durdurmuş. dört yüz kırılmamalı. dört yüz on beş dört yüz yirmi beş geçildikten sonra beş yüz hedefi. beş yüzden sonra tekrar şovunu yapar diye düşünüyorum. E-Data'yı demin sor, söyledim. Tamam. Yapı Kredi evet. Şu an bankaların zamanı değil. Bankalarda aşağı yönlü biliyorsunuz şeyler de yapıldı. E, revizeler. Onları da paylaşmıştım. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan. E, şu anda yirmi dört kırılmamalı. E, yirmi beşin üstüne attığında bir düşüşü durduracak. Ama yirmi yedi buçuk geçildikten sonra artık tekrar otuz hareketi, otuzdan sonra tekrar toparlar. Yapı Kredi için bunları söyleyebiliriz. Evet, Ekyo'yu söyledik. Şimdilik benden bu kadar o zaman. Hepinize e, iyi geceler dileyim. Bayağı bir üç yüz kişi dolmuşuz ama yarın sakin bir gün. Onun için bayramı şimdiden kutluyorum. Bayramınızı arkadaşlar. Ee,